Tarihin saklı hazinesi, bizden de büyüktür hikayesi. Yüzyıllardır yaşıyor medeniyetler bahçesi. Büyük küçük el ele, keşfedelim birlikte. Şehirler buluşsun ülkelerle, hayatı iyileştiren bitkilerle. Hatay'da.
Aziz şehitlerimizin ve kahraman gazilerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı hep birlikte okumaya davet ediyorum.
Bir senedir suyumuz yok.
Dikkat!
Kaymakamım, çok değerli katılımcılar. Bugün açılışını yapacağımız
Belediyesi Park Bahçe ve Yeşil Alanlar Daire Başkanımız Sayın Murat Bayram Beyefendi kürsüye davetlerini arz ediyorum.
iki bin yirmi bir yılı içinde başlattığımız yeşil alan projelerimizden biri olan Samandağ Katlı Otopark Üstü Meydan ve Yeşil Alan Fen İşleri Daire Başkanlığımızla beraber ortak yürüttüğümüz projelerden biridir. Her yaştan ilçe sakininin günün farklı saatlerinde kullanabileceği toplam iki bin yedi yüz metrekarelik sosyal bir alan olarak tasarlanmıştır. Bu güzide alanın ilçemize hayırlı olmasını diler. Bu vesileyle bir kez daha çalışmalarımızda her zaman bize destek olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'a huzurlarınızda teşekkür eder. Hepinize en derin saygılarımı sunarım.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Samandağ İYİ Parti İlçe Başkan Yardımcımız Sayın Elanur Habib'i buraya davet ediyorum efendim.
Ee, öncelikle İYİ Parti İl Başkanımız Şefik e, Çirkin Başkanımız şehir dışındaki yoğun programından kaynaklı e, katılamadılar. E, sevgilerini iletiyorlar, e, teşekkürlerini iletiyorlar. Biz de Millet İttifakı olarak beraber yürüdüğümüz bu yolda güzel işler e, yapıyoruz. E, Millet İttifakı adına böyle güzel bir proje için çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkan.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Kaymakamım, İlçe Başkanım, Millet İttifakımızın değerli başkanları, değerli mevkidaşım, muhtarlarımız, meclis üyesi arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide mensupları, hepiniz açılışımıza hoş geldiniz. Sözlerime başlamadan önce e, Belediye Başkanımız Sayın Refik Eryılmaz'ın e, selam ve sevgilerini iletmek istiyorum. E, gribal enfeksiyondan dolayı evde yatmakta olup rahatsızlığından dolayı katılamadılar. Tabii uzun zamandan beri bu parkın açılışını hep beraber beklemekteydik. E, nasip bugüneymiş. E, gerçekten bu konuda hem Büyükşehir Belediye Başkanımız, Fen İşleri Daire Başkanımız, Park Bahçe Daire Başkanlarımızın büyük emekleri oldu. Katkılarından ve emeklerinden dolayı Samandağ'ına kazandırdıkları katlı otopark projesinden dolayı kendilerine burada şükranlarımı sunuyorum. Tekrar hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Teşekkürler.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, siyasi parti temsilcilerimiz, sevgili İYİ Parti İlçe Başkan Vekilim, ayrıca İYİ Parti İlçe Başkanımız, kıymetli dostumuz Sayın Seyran Ziroğlu Almanya'da, ona da buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Defne İYİ Parti İlçe Başkanımız Meriç Kuk aramızda, Hatay Büyükşehir Belediye'mizin dair, kıymetli daire başkanları, kıymetli e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın çalışma arkadaşları aramızda. Hepsine hoş geldiniz diyorum. Muhtarlar Dernek Başkanım, hoş geldiniz. Belediye Başkan Yardımcılarım, kıymetli muhtarlarım, sivil toplum örgütlerinin kıymetli başkanları, değerli hanımefendiler, beyefendiler ve basınımızın güzide temsilcileri. Bu önemli günde e, Samandağ'da yapmış olduğumuz katlı otopark ve tören alanımızın açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Şimdi ben çok fazla e, uzatmayacağım. E, güneşin altında da bekletmek istemiyorum. Bir elin nesi var, iki elin sesi var demiş atalarımız. E, birlikten kuvvet doğar. E, Samandağ'ına e, kesinlikle e, Büyükşehir Belediye'miz bu dönem ciddi şekilde el uzattı. Ben bu çerçevede Büyükşehir Belediye Başkanımıza huzurunuzda teşekkür ediyorum. Daire Başkanı arkadaşlarımıza. Bu hizmetlerin daha da artarak devam edeceğine de e, ilçe örgütüm adına yürekten inanıyorum. E, burada eğer biz beraber çalışabilirsek, bir birliktelik sağlayabilirsek, Büyükşehir'le Samandağ arasındaki dengemizi koruyabilirsek, Samandağ hak ettiği hizmetleri fazlasıyla alacak. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinize tekrar katılımınızdan dolayı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Benim namusumdur diyen, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yürüyen, Hatay'ın on beş ilçesi iki milyona yaklaşık nüfusuna ayrım yapmadan hizmet veren, birlikte çalışıyoruz, birlikte başarıyoruz diyen, on beş ilçeye gece gündüz demeden hizmet sunan Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin çok saygıdeğer başkanı Sayın Doçent
Sayın Kaymakanım, Sayın, Sayın Belediye Başkanı Yardımcılarım, çok kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem İYİ Parti'mizin il, ilçe, kadın kolları, gençlik kolları da görev yapan bütün başkanlarım ve çalışan arkadaşlarım, çok kıymetli Samandağ'ındaki muhtarlarımız, kanaat önderlerimiz, sivil toplum örgütü başkanlarımız, değerli büyüklerim, hanımefendiler, sevgili gençler ve basınımızın güzide temsilcileri ve çalışma arkadaşlarım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz bu güzel açılışımıza hoş geldiniz. Pandemi şartlarında ve muhalefette olan, aynı zamanda mecliste meclis çoğunluğunu elinde bulundurmayıp yedi buçuk yıldır Hatay'ımızın her noktasına adaletli, eşit ve hep birlikte herkesin katarak hizmet eden Büyükşehir Belediyesi olarak bugün burada gerçekten üç katlı bir otopark, üstüne güzel bir anıt, aynı zamanda tören alanı ve küçük de bir park yapan e, Büyükşehir Belediye'mizin açılışı için hepiniz buradasınız. Hepinize desteğinizden dolayı canı gönülden teşekkür ediyorum.
Hem otoparkımız hem de bu parkımız, anıt alanımız Samandağ'ındaki bütün hemşerilerime hayırlı uğurlu olsun. Şimdi biz bu üç yıllık, yedi yıllık, yedi buçuk yıllık süre içerisinde Samandağ'ımıza yüz iki kilometre beton asfalt, yüz altmış yedi kilometre sati kaplama, beş yüz doksan e, bin metrekare parke, kırk adet menfez, altı yüz seksen iki metre betonarme duvar, beş bin yüz elli dokuz metre taş duvar, dört adet köprü, bir adet restore edilmiş köprü. Sadece bu bile bir milyon altı yüz bin lira. Bir, e, bir adet yeraltı katlı otopark, bir adet sosyal tesis, kırk yedi adet mezarlık çevre düzenlemesi ve duvar yapımı, yirmi dokuz adet eğitim kurumlarımızın tadilatı bakımı ve yirmi adet de ibadethane tadilatımızı yapmış durumdayız. Aynı zamanda Hıdırbey'deki gastronomi evini yapmış durumdayız. Altyapıda ise gerçekten çok çalıştık. üç yüz elli bin metre altyapı yaptık. Bir adet, üç adet içme suyu deposu, on dokuz adet sondaj kuyusu çalışması yaptık. Samandağ'ında atık su arıtma tesisi yaptık ve Samandağ ilçemize bugüne kadar sadece altyapıda yetmiş altı milyonluk altyapı yaptık. Şu anda Samandağ merkezimizin içme su şebekesi bitmek üzere. Birçok yerde bağlantılar bitti. İnşallah Ocak ayından itibaren Samandağ merkezimizde içme suyu şebekesi sorunu, su sorunu kalmayacak. Her dakika, her saniye, her saat suyumuz akacak. Yıllardır Samandağlı hemşerilerimizin çekmiş olduğu özellikle yazın sıkıntılar son bulacak. Mağaracık'ta içme suyu şebekesi ve kanalizasyon projesi bitti. İhalesini yaptık. Yakında orası da inşaata başlayacak. Bununla birlikte yaklaşık yirmi iki milyonluk bir yatırım daha önümüzdeki yıllar, daha doğrusu iki bin yirmi iki yılı bizi bekliyor. Ee, burada yazılan çok, hepsini okumak istemiyorum. Şöyle söylemek istiyorum. Zor şartlarda, Türkiye'nin zor şartlarında ve ekonomik kriz içinde olan bir ülkede Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak şu anda en çok iş yapan belediye biziz ve krizlere rağmen Hatay Büyükşehir Belediyesi yatırımlara devam ediyor. Ama şunu bilmek lazım ki dünyada, özellikle de Türkiye'deki ekonomik tabloya rağmen hızla çalışan, bütün sorunları gidermeye çalışan Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde hizmet bitmiyor ama yıllardır Bizim Hatay'da yapılmayan hizmetlerin de eksikliği çok. Bunları en önemlisinden itibaren, en yapıp acil çalışılması gerekenden itibaren yapmaya gayret ediyoruz. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarıma tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Samandağ halkımıza tekrardan hayırlı olsun diyorum. Cefayı da birlikte çekeceğiz, hizmeti de birlikte yapacağız. Sonunda rahata da birlikte varacağız diyorum. Ben e, buraya bugün bizi onur eden tüm dostlarımıza, bütün partili arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum ve Samandağ halkımıza teşekkür ediyorum. Basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Bu katlı otoparkımız şehrimize hayırlı olsun, parkımız hayırlı olsun, kent meydanımız hayırlı olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Sadece başkanlar mı?